Bizim evimiz. Evimizin içinde olanı biteni çözüm yeri gene burasıdır. Siyaset yapan insanlar partisine zarar vermeden ne yapacağını, ne söyleyeceğini bilmesi gerekir. Ben siyasette uzun yıllardır içinizden bir arkadaşınızım, biliyorsunuz. Memuriyet dönemim dahil 25 sene hizmet ettim. Arkasından Cumhuriyet Halk Partisi'nde uzun yıllardır siyasetin içerisindeyim. 2004 yılında, 2014 yılında aday adayı oldum belediye başkanlığı için. İlçe başkanlığı görevini yaptım. Sizlerin verdiği, teveccüh gösterdiğiniz oylarınızla layık olmaya çalıştım. İl başkan adayı oldum. Kurultay delegeliği yaptım. Yani ömrüm, hayatım Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde geçti. Geçmeye de devam ediyor. Ama siyasette bir yerlere gelmeye çalışanlar, özellikle yalakalık ve yağcılık yaparak, birilerine teklerine tutunarak bir yere gelmeye çalışan insanlarla, yani hak etmeyenlerle bizim mücadelemiz sürdü. Bundan sonra da sürmeye devam edecek. Ben yakın tarihte ilçe kongresinde 15 Şubat'tı sanırım. 15 Şubat'ta tercihimizi, kendi tercihimi, kendi irademi ve benimle beraber emek veren arkadaşlarımızın, biz durduğumuz yeri belirlerken partinin geleceğini düşünerek belirleriz. Menfaatle, çıkarla hayatım boyunca hiçbir ilişkim olmamıştır. Memuriyet dönemim dahil. Geçmişimize bakan insanlar bizim siyasetimizi sadece ideolojik olarak yaptığımızı bilirler. Bu parti Cumhuriyet Halk Partiliyim deyip de merdiven altlarında, ganyan köşelerinde dedikodu üreterek siyaset yapan insanlarla bizim mücadelemiz elbette devam edecek. Bunun altını çiziyorum. Bir şey söylediğiniz zaman hukukçu arkadaşlarımız da var. İnsanlar bir şey söylerken ispat etmesi gerekir. Yoksa ben çamur atayım, ne olursa olsun tutmazsa izi kalır diyen insanlara elbette bizim de zamanı geldiği zaman söyleyecek sözlerimiz olacaktır. Çamur atan insanlar unutmasın ki önce kendi elleri kirlenir. Önce bu çamura kendileri bulaşır. Bakın arkadaşlar, ben partimin aleyhinde tek kelime konuşmuş bir insan değilim. Partimi terk edip de herhangi bir yere gidip gelmiş bir insan da değilim. Ama tabii ki burada kalacağım. Tabii ki o tür insanlarla mücadeleye devam edeceğim. Bu benim tercihimdir. Doğru ya da yanlış. Sonucuna kendim katlanırım. Ama Mehmet Özel menfaat karşılığı birilerini destekledi diyen insanların alnını karışlarım. Bunu açık net konuşuyorum.
Delikanlılık arkadan konuşmak değildir. Toplumda çıkacaksın, adam gibi konuşacaksın. Adam gibi karşıma gelip konuşacaksın. Kaybettiğin zaman erdemli olacaksın. Erdemli olacaksın. Ben ilçe kongresine girdim. Rakibimdi Ali Bey, başkanımız. Ne yaptım? Tebrik ettim, çıktım geldim. Partimin aleyhine tek kelime konuşmuş bir adam değilim. İl başkan adayı oldum, kaybettim. Gittim il başkanımıza saygımı, sevgimi gösterdim. Çiçeğini de yaptım, gönderdim. Çünkü sonuçta biz bu geminin içinde yolculuk yapan insanlarız. Bu gemiyi batırmaya çalışan insanlarla bizim işimiz olmaz. Açık konuşuyorum, net konuşuyorum. Bakın, Facebook köşelerinde, kahve köşelerinde, orada burada konuşan insanlara bu açıklamadır. Huzurunuzda yapıyorum bunu. Bura benim evim olduğu için burada yapıyorum. Ben basın bülteni de dağıtırdım, başka şeyler de yapardım. Hiç ihtiyaç duymuyorum. Evimde konuşurum. Yanlış yaptığım zaman da özür dilemesini kadar, bilecek kadar erdemli davranacak bir arkadaşınızım. Bunu hiç unutmayın. Ama arkamdan vuranlara, arkamdan konuşanlara sizin de artık konuşma zamanınızın geldiğini bilmeniz lazım. Delegeyi satlık gören, bir tercihi yaptığım zaman satılmış gören insanlarla Cumhuriyet Halk Partiliği bağdaşmaz. Onlara hukuk yoluyla da gereken cevabı vereceğim. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Facebook köşelerinde yazan, çizen, hakaret eden insanlara ben delikanlı gibi buradayım, cevabını burada veriyorum. Savcılığa verdim. Yaptıkları yorumları silenler. Ya bir şey yapıyorsun, arkasında dur. Arkasında dur. Mehmet Özel'in kimden satıldığını, kimden ne aldığını bilen, gören, duyan, işiten kim varsa, söylemiyorsa alçaktır, şerefsizdir. Bu kadar da net konuşuyorum. Memuriyet dönemim dahil. Ben siyaseti onlar için yapmıyorum. Ben siyaseti birileri beni bir yere getirsin diye de yapmıyorum. Yapmayacağım da. Ama o tür adamlarla mücadelemin sonuna kadar süreceğini herkesin bilmesi lazım. İl sürecinde de yaşadım. Asla hiç kimseyi satmadım. Asla. İstediği yapıyı kuramadı diye suçlusu ben olmayacağım. O zaman bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde oy veren, bu yönetime oy veren her arkadaşımız suçlu demek olur. Veya satılmış demek olur. Böyle bir ahlaksızlık olabilir mi? Onun için onlara hukuk yoluyla ispata çağırıyorum. Hukuk yoluyla. Çıkacaklar, verdiğim mahkemeye vermişim. Çıkacaklar. Bunun cevabını orada verecekler. Yorumlarını silerek, kaçarak yapmayacaklar. Delikanlıyım diye geçiniyorsa yaptığı yorumun da arkasında olacak. Bu kadar da net konuşuyorum.
Kendime laf söyletmem, partime de laf söyletmem. Partimi de dışarıda itibarsız hale kılacak, yapacak ne varsa onun cevabını bu evin içinde verecek kadarım. Hayatıma da mal olsa doğru bildiğim yoldan şaşmayacağımı herkes bilir değerli arkadaşlarım. Onun için bu arkadaşlarımızı isimlerini ifşa etmek istemiyorum. Hukuk sürecini başlattım. Çok haksızlıklara uğrayan bir arkadaşınız olabilir. Diyorum ki hatayı kendimde arıyorum. Ha, hata yapmışım, eksik yapmışım, anlatamamışım. Olabilir. Ama ben buraya ihanet etmiş bir arkadaşınız değilim. Gidip de bir başka adaylara çalışıp da gelip de bu partide söz sahibi olmaya çalışan bir arkadaşınız değilim. Bunun altını çiziyorum. Herkes buna dikkat etsin. Ne olursa olsun bu sonuçta biz bu partide bizi bir araya getiren sadece Cumhuriyet Halk Partisi unsuru. Bunu yok etmeye kimsenin hakkı yok. Kimsenin birilerinin uzantısı olarak burada siyaset yapmaya da hakkı yok. Biz onlarla mücadele edeceğiz elbette. Gücümüz yettiğince. Yeter ya da yetmez. Ama yettiğini gördükleri için, bizim onlara geçit vermediğimizi gördükleri için kötü olan bizler oluyor. Bunun altını çizelim.